Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere herkesin evde kolaylıkla hazırlayabileceği konsantre kayısı suyu tarifi paylaşacağım. Ben burada konsantre meyve suyu için bahçemizden toplamış olduğum iki kilo kadar olgunlaşmış kayısı kullanacağım. Görselde gördüğünüz diğer kayısıları ise daha sonra reçel olarak hazırlayacağım. Meyve suyunun yapımına çekirdeklerini çıkardığımız kayısıları bir tencereye koyarak başlayalım. Daha sonra üzerine yarım litre su ekleyerek kaynamaya bırakalım. İyice yumuşayana kadar kaynattığımız kayısıların üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğunca alalım. Ve daha sonra blender yardımıyla pürüzsüz kıvama gelinceye kadar çekelim. Sonrasında çektiğimiz kayısıya iki bardak şeker ilave edelim ve eriyene kadar karıştıralım. Şeker de eridikten sonra kalan yarım litre suyu ilave edelim ve iyice kaynatalım. Burada da yine üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğunca alalım. Ve son olarak daha önceden kaynar suyla dezenfekte ettiğimiz kavanozlara dolduralım. Bu esnada kavanozunuz soğuksa kavanozun çatlamaması için ilk etapta koyduğunuz meyve suyuyla kavanozu çalkalayalım ve kavanozun ısınmasını sağlayalım. Daha sonra dezenfekte edilmiş yeni kapak kullanalım ve kavanozu ters çevirelim. Bir gece bu şekilde beklettiğimiz kavanozların tamamen vakumlandığından emin olalım. Kapağın üstü şiş değil tamamen düzse olmuş demektir. Kayısı suyunu posasız olarak hazırlamak istiyorsanız videoda da görüldüğü gibi ince delikli bir süzgeçten geçirerek posasından kolaylıkla ayırabilirsiniz.
Bu şekilde hazırladığımız meyve suyuna birebir oranında su ilave edeceğiz. Ben burada üç bardak meyve suyu kullandım. Sulandırırken de üç bardak su ilave edeceğim. Sulandırma işlemini tamamlayıp güzelce karıştırdıktan sonra artık ev yapımı mis gibi kayısı suyumuz servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.